Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Kalkıyor! Servis kalkıyor. İtirazı olan ya şimdi konuşsun ya da bir daha asla konuşmasın. <laughs>
Durun!
Kemerini açan mı var? Ne oldu?
Yok bir şey Sakine abla. Yusuf'un her zamanki halleri işte.
Yolda biftek falan görmüştür kesin.
<laughs>
Sen sür Hüsnü amca. Boş ver.
Bu servis kalkamaz.
Yusuf oğlum ben şaka yapmıştım. Nasıl bir itirazın olabilir ki servisin kalkmasına?
Bak geliyor bana. Tıs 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 tıs.
Bu servis kalkamaz. Niye Yusuf, niye? Çünkü kitabımı okulda unuttum. Ödevimi yapamayacağım.
Kendini de unutsaydın Yusuf.
Yusuf, sakin olsana dostum. Nedir ödevin? Biz yardım edelim sana.
İkişerli sayma.
Oho! <laughs> Çok rahat. Bak hemen göstereyim sana. Kaçtan başlayayım?
İkiden başla.
Tabii ki. <laughs> 2, 4, 6, 9.
Değil, 8.
Hı?
Yanlış söyledi.
Kim?
Sen.
Ben mi söyledim?
Hı hı.
Ben yanlış söylemem. Ben... Eyvah, eyvah. Zekai nasıl böyle bir şey yaparsın? Bozuluyorum, bozuluyorum, bozuluyorum.
Zekai, ikişerli saymada 6'dan sonra 8 gelir.
Olamaz, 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 olamaz. Bu olamaz.
Üzme kendini ufaklık. Zekailer de yanılır. <laughs>
Of! Nasıl olur? Ben nasıl böyle bir hata yaparım? Olamaz.
İkişerli sayma oyunu oynayalım mı Zekai?
Oyun mu? Muhteşem!
Nasıl oynanıyor bu ufaklık?
Çok kolay. İkişerli sayıyoruz.
Hı?
Arif, bu bir oyun değil ki. Evet Arif, oyunun bir amacı olması lazım.
Amaç bu işte. İkişerli sayıyoruz. Ama çok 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 hızlı sayıyoruz. Bakın şimdi. Sakine abla uyan. Çok hızlı olacağız şimdi.
Olmaz, olmaz. Hız sınırını aşamayız.
<laughs> Öyle değil Sakine abla. Dinle beni şimdi.
Müzik gelsin. Dat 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 dat.
Çok çok hızlı olacağız. İkişerli sayacağız. Asla yanılmayacağız. İkişerli sayacağız. Kaçtan başlayacağız? Kaçtan başlayacağız? Onu da biz bulacağız. 4 olur mu mesela? Olur olur, hadi başla. 4, 6, 8, 10. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. 1, 3, 5, 7, 9. İşte böyle çok hızlı. Hızlı hızlı çok hızlı sayalım ikişerli. Uçak gibi, jet gibi sayalım ikişerli.
Çok sevdim, harika. Hadi başlayalım.
Yanlış sayan veya çok bekleyen olursa sıra bir sonrakine geçer.
Murat birden başla hadi.
1, 3, 5, 7.
<laughs> Geçti sıran, sıran geçti.
Yusuf, tamam anladık. Niye bağırıyorsun?
Yusuf, rahat dur yerinde ufaklık.
Sıran geçti, sıran geçti. <laughs> Sayamadı ki, sayamadı ki, sayamadı ki. <laughs>
Bak, bak.
Ah, kemer!
Lastik patladı. Zekai ne yapacağız? Çabuk yedişerli onarlı saymaya başla çabuk.
Hüsnü amca sakin ol. Yine Murat tısladı.
He, tamam tamam. Sıkıntı yok o zaman. <laughs>
Murat, hadi sıra sende. Zekai'ye bir sayı söyle.
Söyleme.
Aa niye Zekai? Tam senlik bir oyun.
Artık değil. Zekai zekasını kaybetti. Güle güle Zekai.
Zekai ne olacak? Alt tarafı bir kere hata yaptın.
Herkes hata yapar.
Ha, Zekai hadi oyna sen de.
Oyun çok güzel Zekai. Katıl hadi, bozma.
Hı hı.
Hadi Zekai sen de oyna, sen de oyna Zekai. Sen de oyna Zekai.
<laughs> Çok iyi şarkı oldu. <laughs>